Elazığ'da ikincisi düzenlenen Kahve ve Çikolata Festivali bugün başladı. Bizler de stand kuran esnafımıza duygu ve düşüncelerini sorduk.
Öncelikle Elazığ için de böyle bir şey çok iyiydi. Hem burada eğlenerek satış yapıyoruz. Çok keyifli geçiyor. İnşallah bunun devamı gelir. Elazığ için de bizim için de çok iyi geçiyor.
Çok memnun değiliz açıkçası. Müşterimiz de çok yok.
Ürünlerimiz ev yapımı dolangerimiz var, ev yapımı baklavamız, e, el yapımı Elazığ e, gömbemiz var, içli köftemiz var, yaprak sarmamız, kuru dolmamız, e, çiğ köftemiz var. Herkesi bekliyoruz.
Biz Ankara'dan katılıyoruz. Freza Waffle ve Waffle ailesi olarak geldik buraya da. Gayet de güzel geçiyor etkinlik. Şu an için bir şikayetimiz yok. Waffle yapıyoruz biz.
Yani Elazığ için güzel bir festival oldu. En azından biz de yeniyken daha da güzel oldu. Biz de böyle bulunduk aralarında. Çok da keyifliydi, güzeldi. Yarın daha güzel olur umarım.
Bu göre dair şimdi güzel bir festival ama sessiz, sakin, ee, girişler girişler ücretli olduğu için pek halkımız yani, yani gelmiyor. O şekilde yani sakin şu anda.